Merhaba sevgili Av Yayınları takipçileri. Bugün sizlerle tekrar bir aradayız. Ben Gülsüm Yılmaz, Av Yayınları Türkçe yazarı olarak karşınızda birinci dönem birinci yazılı kampıyla sizlerleyim. Amacımız öğrencilerimize faydalı olmak, kaynaklarla sağladığımız desteği yazılarındaki başarıyı da artırmak için onlara rehber olmak. İsterseniz gelin sizleri çok fazla bekletmeyelim, bekletmeden birinci soruyla hemen yazılarımıza başlayalım. Birinci soruda sevgili çocuklar, genel olarak artık yeni Maarif'in benimsediği sistemle bütün sınıflarda da uygulamaya başladık. Bir metin veriyoruz. Oradaki bir metin içerisinden kelimelerin açıklamasını veriyoruz. O kelimeyi bulmanızı istiyoruz. Ya da tam tersi, yani kelimeyi e, veriyoruz. Sizin kendi cümlelerinizle ifade gücünüzü açıklayabilir oluşunuza bakıyoruz ve neler yazabileceğinize dair e, sonuca vararak yeterli puanları size vermeye çalışıyoruz. Bakalım metnimiz acaba bizden hangi metinler üzerinden, hangi kelimeler üzerinden açıklama yapmamızı istemiş. E, afet, kurak ve karar vermek. Bakalım acaba metinde bunlar nasıl geçmiş? Sizler neler söyleyeceksiniz? Ormanlar, yangın, doğal afetler veya dikkatsizlik sebebiyle oluşan kazalarla zarar görebilir. Herhangi bir sebeple zarar görmüş ormanlık alanları yeniden ağaçlarla buluşturmak için yapılan çalışmalara ağaçlandırma deniyor. Zarar gören ve ağaçları yok olan bölge temizlenip hazırlanıyor. Uygun ağaç fidanları yeniden toprakla buluşturuluyor. Hangi ağacın dikileceğine de yetkililer karar veriyor. Çünkü ağaçlandırılacak olan yer kurak bir havaya sahipse çok su istemeyen, kolay büyüyen ağaçların dikilmesi gerekiyor. Büyük şehirlerde yaşıyorsanız en güzel okulunuz, en güzeli okulunuzun veya güvendiğiniz bir kurumun ağaçlandırma çalışmasına katılmak. İlçe veya köylerde yaşıyorsanız bulunduğunuz yere uygun ağaçları tanıyan büyüklerinizden yardım alabilirsiniz diyor kaynağımız, metnimiz. Şimdi afet ne demek çocuklar? Afet burada nasıl bir anlamda kullanılmış olabilir? Kendi bakın sözlük olarak tabii ki isteriz herkes yanıtlasın ama kendi cümleleriniz bizim için daha kıymetli. Burada zaten ipuçları vermiş. Ormanlar, e, yangınlar, işte seller, e, kuraklık gibi ne olabilir? E, sonuçları büyük olan insanların ve çevrenin zarar gördüğü e, başa gelen büyük olaylar, olumsuz olaylar diyebiliriz değil mi? O halde bunu bir yazalım. Ne diyelim? Afet, e, yangın, sel, kuraklık, deprem gibi İn, e, olumsuz ve insanları kötü etkileyen, sadece insanları değil aynı zamanda ne dedik? İnsanları virgül çevreyi kötü etkileyen olaylar. Buna benzer istediğiniz tüm cevaplar tam puanı size getirir. Sonra ne diyor ikinci kelimemiz bizden? Kurak. Kurak nedir çocuklar? Yeterince su almayan, alamayan, susuz kalmış, e, yeterince yağış ya da suyla beslenememiş olan şeyler için biz ne deriz? Kurak ifadesini kullanırız isterseniz. Gelin onu da hemen karşısına bir açıklama olarak girelim. Ne dedik? Yeteri miktarda, yeteri miktarda yağış, yeteri miktarda yağış veya suya kavuşamamış diyebilirsiniz. Kavuşamama durumu diyebiliriz. Yani bu tamamen sizin yaratıcılığınıza, sizin ifade gücünüze dayalı bir şey. Mesela kurak dediğimizde kurak, yağış gitmemiş olan e, yer ya da bölge anlarız. Yağışın az olduğu yer ya da bölge diyebilirsiniz. Yeteri miktarda yağış veya suya kavuşamama durumu diyebilirsiniz. Tamamen sizin bu paralelde verebileceğiniz her türlü doğru cevap bizler için geçerli olacaktır. Diğer e, son artık kelime grubumuz neymiş? Karar vermek nedir? Herhangi bir durumu sonuca bağlamak diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Bunun gibi siz de karar vermek, e, herhangi üzerinde konuşulan bir şeyi karara bağlamak, sonuca bağlamak, bir şey hakkında hüküm vermek şeklinde kendi ifadelerinizle uygun cevapları vererek tam puanı alabilirsiniz sevgili gençler. Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuzda ise sevgili çocuklar, e, metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Yani bir metin verilmiş bize ve bu metnin içerisinde altı çizili olan ifadeyle burada neyin kastedildiğine dair sizlerden fikir beyan etmeniz istenmekte ki cevabı zaten metnin içerisinde mevcut. Gelin göz atalım. Altı çizili ifadeyle metinde geçen hangi gelişme kastedilmiştir? Safranbolu bilinen tarihi bilinen tarihi milattan önce üç bin yıllarına kadar giden ve bin dört yüz on altı yılında Osmanlı Devleti tarafından fethedildikten sonra altın çağlarını yaşayan bir yer.
bin yedi yüzlü yıllara gelindiğinde İstanbul-Sinop arasındaki kervan yolu üzerinde konaklama merkezi olmasıyla kültürel ve ekonomik olarak en parlak zamanlarını yaşamış. Bu gelişme Osmanlı Sarayı ve devlet adamlarının şehre önemli eserler katmalarının önünü açmıştır diyor. Yani, e, hangi gelişme ne olunca Osmanlı Sarayı ve devlet adamları oraya yatırım yapmışlar, daha fazla eser katmışlar? Bu zaten cevabımızın içinde de neydi? E, hemen gözümüze batmaktaydı cevap. Burada bize zaten ipuçları veriyordu. Neydi? bin yedi yüzlü yıllara gelindiğinde İstanbul-Sinop arasındaki kervan yolu üzerinde konaklama merkezi olmuş Safranbolu. Bu yönüyle de bu gelişme, yani bu yönle bu gelişmeyle de oraya yatırım almasına sebep olan bir sürece kavuşmuş. Bu cümleyi birebir buradan yazabileceğiniz gibi kendiniz de döndürebilirsiniz. Safranbolu'nun, e, Sinop ve İstanbul arasında bin yedi yüzlü yıllarda kervan yolu üzerindeki bir konaklama merkezi olma sıfatı ona bu, e, e, ne diyelim katkıları sağlamıştır ya da bu gelişme, e, onda çok, e, ciddi anlamda destek almasına, eserler almasına, katkıda bulunmasına, e, zemin hazırlamıştır gibi istediğiniz güzel ifadelerle süsleyerek, cümlenizi güzelleştirerek yazabilirsiniz. Biz hemen bir örnek yazalım ve elinizde bir örneğiniz olsun. Ne diyelim? bin yedi yüzlü yıllarda Safranbolu'nun İstanbul, Sinop arasında üzerinde konaklama merkezi olması nedir? E, belirtilen belirtilen gelişmedir. Cevap bu kadar. Sevgili öğrenciler, üçüncü soru e, incelendiğinde anahtar kelimeleri sizden istiyor. Bunu verebileceğiniz iki tane A ve B olmak üzere maddemiz söz konusu. Anahtar kelime, ben öğrencilerime hep şu şekilde izah ediyorum. Anahtar kelime bir metnin içine girmemizi sağlayan onun kapısındaki sınır gibi. Okuyorsunuz, oradan çok fazlasıyla tekrar eden ya da konuyla ilgili olabileceğini düşündüğünüz, açıklayacağını düşündüğünüz kelimeyi seçerek Hiç okumamış bile olsa birisine söylediğinizde o insanda o metinle ilgili otomatikmen bir kanaat uyanıyor. Ve e, okumamasına rağmen o metinle ilgili bir fikir sahibi oluyorlar ve bununla hakkında mı, şunun hakkında mı diye fikir yürütmelerine sebep oluyor. Burada da aynı durum söz konusu. En çok tekrarlanan kelimeler bize ipucu olarak gelebilir ya da e, kısa çok kısa verilen şeylerde ise e, konunun ne hakkında olduğuyla ilgili o kelimeleri belirlediğimizde e, yine karşımızdakinde bir kanaat uyandırır ve metnin içeriğini tahmin etmesini sağlar. Burada bizden her iki metin içinde iki anahtar kelime yazınız diyor. dört tane cevap bulacağız A ve B olmak üzere. Her biri beşer puandan yirmi puan alacağız. Bakalım. A maddesinde insan faaliyetlerinin atmosfere yaydığı gazların sera etkisi yaratması sebebiyle dünya yüzeyindeki sıcaklığın artmasına küresel ısınma denir. Fosil yakıt kullanımını azaltarak, ağaç dikerek, su tasarrufu yaparak küresel ısınmayı yavaşlatabiliriz. Metin neyle ilgili? Yani ne bize burada e, anahtar kelime olabilir? Zaten kendisini hemen bağırıyor. Küresel ısınma birinci kelimemiz olabilir. Diğeri nedir? Yani bu küresel ısınmayı sağlayan, en yoğun sağlayan şey nedir? İnsanların ve çevrenin e, zarar görmesindeki en büyük olumsuz etkiyi yapan şey sera etkisi çıkaran gazlar olduğu için küresel ısınma, sera etkisi e, veya olumsuz gazlar ya da nasıl diyelim e, fosil yakıt kullanımı ya da fosil yakıtlar gibi ifadeler burada gene anahtar kelime belirleyicine sahip kelimeler olabilir ama buradaki en bariz olan küresel ısınma ve sera etkisi sevgili çocuklar. Cevabımız bu şekilde, bu doğrultuda olmalı. Gelelim B'ye. Zeytin iklim koşullarının dengede kalmasını, kalmasını sağlanması ve gerekli koşullar sağlandığında yüzyıllarca yıl yaşayabilme özelliğine sahiptir. Bu kadar uzun süre yaşayabildiği için ölümsüz ağaç unvanına sahiptir diyor zeytinler için, zeytin ağacı için. O zaman otomatikman zaten cevap kendisini tekrar burada da bağırdı. Ne diyeceğiz? Birinci kelime, anahtar kelime için zeytin. Ve ona ne deniyormuş? Arkadaşlar diğer bir adı var. Ölümsüz ağaç dendiğinde bunun zeytinle ilgili olduğunu, bu metnin anahtar kelimelerinin bu iki kavram olduğunu bizler net bir şekilde idrak edebiliyoruz. Yazdığınızda da tam puan alarak öğretmenlerinizden yüksek notlar alacağınızdan şüphemiz yok. Gelelim dördüncü sorumuza sevgili çocuklar. Dördüncü soruda bir metin verilmiş. Yine bu metinden birinci soruda yaptığımız gibi açıklama değil de açıklamasını vermiş. Sizlerin kelimeyi tespit etmesi istenmiş. Birlikte inceleyerek cevapları karşılarına yazalım. Bu paralel sorular bekliyoruz sınavlarınızda. Metinden çıkarmayı, anlamları yerine koyabilmeyi lütfen pratik yaparak, kendinizi geliştirerek ve kelime dağarcığınızı arttırarak, bol bol kitap okuyarak lütfen gerekli çalışmaları yapınız diyorum.
Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamları karşılarına yazınız. Hayvanların birbirleriyle iletişim kurması doğada hayati derecede önemlidir. Çünkü birçok tür iletişim kurarak avlanır ya da av olmamak için tehlikeyi haber vererek yavrularını korur. Her hayvanın kendine özgü bir iletişim dili vardır. Bunu çeşitli sesler çıkararak yapanların yanı sıra bazıları bedenleriyle çeşitli hareke- hareketler yaparak haberleşir. Bazıları dans eder, bazıları ise renk değiştirir. Hatta bazıları kokularıyla bile çevrelerine mesaj verir. Bu haberleşme yöntemleri hayvanların dünyasını anlamamızı sağlar. Onların ne kadar akıllı olduğunu ve bize birçok şey öğretebileceklerini gösterirler. Duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasına, aktarılması, bildirişim e, ya da haberleşme. Ne deriz biz buna sevgili çocuklar? Evet, cevapları duyuyor gibiyim. Tabii ki iletişim deriz. İnsan ve hayvan vücudunda baş, kol ve bacaklar dışında kalan bölüm gövde bizim neremizdir? Beden kısmımızdır. Birine, bir şeye ait olan, öze has, ona mahsus olan nedir? Özgü. Nesnelerden yayılan küçücük zerrelerin burun zarı üzerindeki özel sinirlerde uyandırdığı duygu. Nedir bu? Bazı hayvanlar böyle anlaşır diyordu. Koku. Ve dördüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, son soruyla karşınızdayız. Ee, bu son sorumuzda bir görsel verilmiş. Görsel okuma yapacaksınız. Burada bakın seksek oynayan beş tane çocuk var. beş arkadaş görüyoruz ve oyun bahçesinde olduklarını görüyoruz. Kendinizi bu görsellerdeki çocuklardan birinin yerine koyarak öyküleyici bir metin yazın. Metninizde yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz diyor. Yani yazar olarak siz işin içerisindesiniz. Birinci kişi ağzından anlatım yapmak zorundasınız. Siz de olayların içindesiniz. Beş çocuk olduğuna göre beş arkadaşla yapmanız daha e, ikna edici olacak. Siz de dahil beş kişi. E, hangi çocuğun yerine geçtiğinizi ben ve diğerleri diyerek e, ben işte arkadaşım Elif, e, Ali, Hasan ve Hüseyin ile birlikte çocuk bahçesine gittik e, gibi oradaki diğer arkadaşları ve kendinizi vurgulayan, kendinizi seçtiğinizi ifade eden bir yargıya mutlaka yer vermelisiniz. Siz işin içinde olduğunuz için birinci kişi ağzından anlatım yapmalısınız. Onlar şunu yaptı, onlar bunu yaptı diyemezsiniz. Çünkü soruda böyle bir ipucu var. Bakın ne diyor? Kendinizi bu görseldeki çocuklardan birinin yerine koyacaksınız. Yani üçüncü kişi ağzından anlatım yapamazsınız.
Öyküleyici bir anlatım yapın dediği için olmayan olağanüstü varlıklar veya sıra dışı olaylar değil, doğal hayatın içerisinde her an yaşanabilirmişçesine öykünün kurallarına uyarak gerçekçi bir yazı yazmalısınız. Bu bir e, öyküleyici metin olduğu için serim, düğüm ve çözüm bölümlerinde, yani olayı basit bir giriş, sonra biraz karıştırıp merak uyandıracaksınız. En sonunda da çözerek insanların merakını giderebileceğiniz kısa ama e, bu kurallara uyan bir süreci yazmanızda fayda var. Bunları yazarken uygun yerlere noktalama işaretleri koymayı ve yazım yanlışı yapmamayı da kendinize her daim sadece bu soru için değil bir kural olarak addedecek ve dilimizi en güzel şekilde kullanacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Bu görselden hareketle lütfen bir yazı çalışması yapmanızı ve benim dediğim kriterlere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Herkese istediği notları alabileceği, hedefi av yayınları ile birlikte tam on ikiden vurabileceği müthiş bir sene diliyorum. Haydi ikinci yazılılara gelmeden önce en yüksek notları alalım ve ikinci yazılılarda işimiz daha kolay olsun. Hepinizi sevgiyle öpüyor ve başarılar diliyorum gençler. Hoşça kalın.